Merhabalar, sizlere ferah ve temiz bir saç derisi için özel bir tarifle geldim. Scalp Care şampuanı ve saç kremi. Oldukça ekonomik boydadırlar. İkisi de 500 mililitreden oluşmaktadır. Birlikte satın alındığında ise bu şekilde şık bir kutuda gelmektedir. Scalp Care aslında saç derisi bakımı anlamına gelmektedir. Saç derisi yüz ile farklı bir dokuya sahiptir ve oldukça hassastır. Saç derisinde oluşan yağ bezesi, irin gibi yabancı maddelerin rahat bir şekilde düşmesini engellemektedir. Böyle kirler uzun süre saç derisinde kalırsa metabolizmayı olumsuz etkilemiş olur. ATOMY SCALPCARE şampuanı 2 haftalık test sonucunda saç derisini kirlerden arındırdığı, beslediği ve ölü derilerin oluşmasını yavaşlattığı kanıtlanmıştır. Bu 24 kişiden test edilmiştir. İçerisinde nim, arnika ve şikaika bulunmaktadır. Saç derisini temizler ve dengeler. Scalp Care saç kreminde ise avokado, biyotin ve kına içermektedir. Saç derisini besleyerek dengeler. Benim gibi kıvırcık saçlara sahip olanlar çok iyi bilirler ki saçlarımızı pek tarayamadığımız için birbirine girip düğümlenirler ve kesmek zorunda kalırız. Scalp'i saç kremiyle taramak oldukça kolaylaşıyor. Bunu bizzat deneyimlediğim için rahatça söyleyebiliyorum. Bu yüzden sizlerin de ATOMY Scalp'i şampuanını ve saç kremini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.